Tamam, devam ediyoruz. Taşa neredesin?
Know what she drinks in the evening before she retires?
Taşa, ya taşa. Yürü be, çıkma.
Blood from a sorcerer's skull.
Bakın sinirliyim, sinir var, öldürürüm burada ha.
Sorcerer's blood.
İçeri biçerim lan seni. Bak kuzum.
Greetings.
Nerede balkon? Bazen sinirliyim. Heh. Merhaba güzel.
What did you want to...
A cartload of coin. That's the grand prize, you know. And luck can be so undependable. Frankly, one should simply...
Huh. As propositions go, this is not exact...
Thief? True, it's not my day job.
Why tell me?
I'm a woman. I'm in need of that coin. And go...
Who do you hear it from?
Fringilla Vigo. She told me of your adventures in Beauclair. Apparently you're...
Tamam al, yardım ettin diyelim hadi.
Fine. Let's say I help you.
I'll split the coin with you, of course.
Split?
I shall have another...
What's the plan?
I shall tell you all when the time is right. And if you are eliminated, stay till the tournament's end.
İyi, tamam.
All sounds pretty mysterious.
Excellent. Now...
Salona dön. Şöyle bir dakika kayıt alabiliyor muyum ha? Oğlum. Tersten mi girdim? Oğlum.
Fancy a fat?
Be gone, you.
Know what she drinks in the evening before she retires?
Başıma ağrılar girdi gerçekten. <laughs>
It's a material well.
Time for round.
Madam Sasha and Gil.
Aa, ben de oynuyor.
Phineas and...
We wish you a pleasant nap.
Got a snake's tongue as well.
Şöyle bir F5. Heh. Sasha neredesin lan?
I get no pleasure whatsoever from easy victory.
Don't plan to. Curious about that.
Aynen.
Ones, Redanians. Long as they pay and don't hit.
Abi şimdi yağmuru bırak. Buz al. Bakın ne oynuyor bu? Nilfgaard.
Borazan. Vesi bırakıyorum. Ne geldi? Oo çok güzel. İki vesi bırakmışım. Amına kodum. Şimdi şunu bir koyalım bakalım ona göre. Tane borazan geldi. Okey, koy onu bana. Ben de bunu geri alayım. Sen de onu geri al. Mancınık güzel. Hepsinin aynı olmasa sıkıntı yok. Kavurması varsa kavurur beni yani. Beni mahveder. Şimdi madem şeyim var. Şey yapmayayım. Mancınık koyayım bakayım yine. Leto. Borazan attı. O güzel. Yapıştırırım şeyi. Şimdilik şunu basayım bakayım. Varsa şimdiden atsın da kavurmasını. Heh, bak nasıl biliyorum. Orospu evladı. Ha, bunu atayım. Buradan bunu yapıştırırım. Mancınık getirtirim bir tane daha. Oğlum piyade koysana, niye uç koyuyorsun? Heh. Neyse. Bir şey demeyelim. Ayıp. Orospu çocuğuna ayıp olur. Kart avantajı var. Oo çok güzel. Çok iyi oldu. Aşırı iyi oldu. Oo güzel. Zaten buzlanmam var. Ne aldın? Mancınık aldı. Gördüm. Koy abi. Amına koyayım. Bana piyade vermesi lazım. Neyse pas geçme şeyi yapabilirim.
Güzel güzel güzel. Öttürürüm şimdi şunla. Daha çok kartı var ki ama. Şimdi ne yapmam lazım? Neyse şunu bir basayım da. Ona göre düşünürüz. Hani buzda mı atsam mı atmasam mı onda kaldım. Arada kaldım şu an. Hani hangimiz daha avantajlı olur? Atacağım. Yok bu şey atmayacağım. Buradan atacağım. İşte abi fark da yok ki doğru düzgün ya. Al kapattık, kapatıyor ki farkı. Ne anladım ben? Oho! Kaybettim. <laughs> Bıktım artık.
Congratulations.
Bıktım, bıktım, bıktım. Bıktım.
Triss could not help Geralt, yet she did direct him to Corinne Tilly, an Oniromancer and an expert at finding the lost and the missing.
Uzi yardım et. Yardım et Uzi.
Guided by Corinne Tilly, the Witcher had a dream.
Götümüz darma duman oldu.
In it, Ciri and I, the bard Dandelion, were reunited.
Uzi yalama olduk.
Geralt now knew that to find Ciri, he would first need to find his dear old friend.
Adamlar bizi kavurup perişan eyledi valla. Kartlar kötü geldi. O kavurma yaptı. Orada iki tane kavurma vardı ya. O bitirdi abi bizim. O iki tane şey yapması bitirdi yani. Yoksa ben her türlü yenmiştim. Monaco'dum. Siktir be, elenmiş bok.
I
Don't
Black ones, Redanians. Long as they pay and don't hit.
<coughs> Oğlum hiç özel kart yok. Oğlum bir tane özel kart yazsın. Bu ne? Bu ne Allah'ın belası. Bu nedir ya? Of.
İlk elden attığı karta bak. Amına koydum. Onluk onluk atıyor. Bana 1, 1, 5, 5. Abi şaka gibi ya. 3 tane kartla adamın ulaştığı puana bak. Pas geçiyor bir orospu çocuğu. Abi ben tam da düzgün yok. Ne yapacağım ben bu kartlarla? Bir tane daha. <laughs> Adam şimdi bir atıyor, onluk kart atıyor. Ne aldı? Mancınık aldı bir de. <laughs> O hemen de düştü. Bu çocuğu seni. Faremi kaybettim. Amına kodum daha böyleyken geçti ki beni. Hastane misin orospu çocuğu? Hastane misin ya?
Congratulations.
Böyle. Her bölümde bir kişi yenmeye çalışıyorum. <laughs>
Triss could not help Geralt, yet she did direct him to Corinne Tilly, an Oniromancer and an expert at finding the lost and the missing.
Ben bu görevi bir bölümde bitiririm diye düşünüyordum. 3 bölüm olacak amına koyayım.
Guided by Corinne Tilly, the Witcher had a dream. In it, Ciri and I, the bard Dandelion, were reunited.
Ha benim daha destem de kötü ki destem yok ki benim daha.
Geralt now knew that to find Ciri, he would first need to find his dear old friend.
Ezik deste. Bok ve eserlenmeye çalışıyorum. Öncekinde <laughs> 2 puan farkla yendim. <laughs> 2 puan fark ne? 2 puan 2. Onunla mancına borazan bastım amına koyayım. Bir güçlü mancına.
Ama yok, bu cidden bok gibi abi gelen kartlarım. Cidden bokun bokuydu yani.
Black ones, Redanians.
I
Don't.
Ones, Redanians. Long as they pay and don't hit.
Ya kes sesini salonuz. Al bunu sis al. Sis mi alsan full? Sis al ya. Okçu koyup duruyor. Güzel. <coughs> Amına kodum pas geçeceksin değil mi? Adam her şeyi eline aldı. 13 tane kartı oldu. Orospu evladı. Aha yenebilirim lan. Bu el şansım var. Hadi şunları kavur. İlla var bu için kavurması. Al amına koydum. Hı, güzel.
Heh, intikam al. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Daha bunları saklıyorum çünkü. Onlar yemdi. Ama bu sefer bak görüyor musun piçi? Bak bu sefer görüyor musun ne yapıyor? Okçusu yok bak, okçusu yok. Gittim sis aldım okçu basıyor diye. Hiç okçu basmadı şimdi de. Niye? Çünkü orospu çocuğu. Şimdi okçu bastı da o da bir şey. Aa şey yapacak. Buradan bunu getirecek. Bir tane daha vardı değil mi okçu şeyden? Bundan. Dur basayım da bir bok yaramayacak ki zaten bir puan amına. Oh mal seni. Amına kodum açık hava bastım. Zortladı beni. Ne diyorsun? Seni amına koyuyorum. Tamam ne yapacağım? Bir dakika dur, ne yapacaksın ha? Bir dakika dur, ne yapacaksın? Hı? At hadi kart at. Oyna. Oyna. Hadi. Bak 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 bak. Oo. Bak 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 bak. Oo, ne oldu? Çocuğu sen. Siktir git şimdi buradan.
Well, I hope your luck holds.
Ladies and gentlemen,
The nearest round's winner will face Count.
I'll not play a mute. Are we to understand you forfeit?
Ya.
No, I'm not swiving for.
Ha.
A good match to you both.
Siktir seni.
Please remember.
Abi F5 alınmıyor mu? Şimdi bunu direkt yenmem mi lazım? Eyvah.
Play.
Eyvah. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz.